Merhaba değerli okurlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve ahlakına uymak bölümünden bir hadis okumuştuk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ebu Müslim ve bir görüşe göre Ebu İyas Seleme bin Amr bin el-Akva radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yiyordu. Resulullah ona sağ elinle ye buyurdu. Yapamıyorum demesi üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapamaz ol buyurdu. Peygamberin sözünü dinlememesi ancak adamın kibrinden dolayıydı. Adam daha sonra elini ağzına kaldıramaz oldu. Ebu Abdullah Numan bin Beşir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim demiştir. Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allah aranıza ayrılık verir. Müslim'in bir rivayeti de şöyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adeta okları düzeltir gibi saflarımızı düzeltirdi. Biz alışıncaya kadar böyle yapmaya devam etti. Sonra bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve namaz kılacağı yerde durdu. Tam tekbir alacağı sırada göğsü saftan ileri çıkmış bir adam gördü ve bunun üzerine "Ey Allah'ın kulları, ya saflarınızı düzeltirsiniz yahut Allah aranıza ayrılık verir de birbirinizden yüz çevirirsiniz" buyurdu. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Benim ve sizin haliniz ateş yakan ve ateşine pervane böcekleri ve kelebekler düşmeye başlayınca onları uzaklaştırmaya çalışan kimsenin hali gibidir. Ben sizi ateşe düşmekten korumak için belinizdeki bağdan tutuyorum, siz ise benim elimden kurtulmaya çalışıyorsunuz. İyi veya kötü bir çığır açmak. Ebu Amir Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir sabah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyordum. Yanına üstleri açık bir topluluk geldi. Yünden yapılmış çizgili kumaşı ortasından delip başlarına geçirmişler yahut aba giymişler ve kılıç kuşanmışlardı. Çoğu, belki de hepsi Mudar kabilesinden olan bu kimseleri böyle fakr-ı zaruret içinde görünce Peygamberimizin benzi attı. Bir içeri girdi, bir dışarı çıktı. Sonra Bilal'e emretti, o da ezan okudu ve kâmet getirdi. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldı, ardından da bir konuşma yaptı.
Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kendisi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde bir gözetleyicidir. Mealindeki ayetle Haşr suresindeki "Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın" mealindeki ayeti okudu ve herkes altınından, gümüşünden, giysisinden ve buğdayından, hurmasından sadaka versin dedi ve yarım hurmayla da olsa kendinizi ateşten koruyun sözünü ilave etti. Bunun üzerine Ensardan bir adam bir torba getirdi. O kadar ağırdı ki zorla kaldırıyordu. Hatta kaldıramadı bile. Sonra halk sökün etti, herkes peş peşe gücü yettiği kadar sadaka getirdi. Yiyecek ve giyecekten iki büyük yığın toplandığını gördüm. Sevincinden Resulullah'ın yüzü gülüyordu. Adeta altın gibi parlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlıkta iyi bir çığır açan kimseye açtığı çığırın sevabı verileceği gibi o yolda gidenlerin sevabı da verilir. Bununla beraber onların sevabından hiçbir şey eksilmez. Müslümanlıkta kötü bir çığır açan kimseye açtığı çığırın günahı yükletildiği gibi kendisinden sonra o yolda gidenlerin günahı da yükletilir. Bununla beraber onların günahı eksilmez buyurdu. Hayra, hidayete yahut dalalete çağırmak. Ensardan Ebu Mesud, Ukbe bin Amr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, iyiliğe aracı olan kimseye o iyiliği yapanların mükafatı gibi sevap vardır buyurmuştur. Ebul Abbas Sehl bin Sa'd es-Saidi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda, bu sancağı yarın öyle bir zata vereceğim ki Allah onun eliyle Hayber'i fethedecek. O Allah'ı ve peygamberini sever. Allah ve peygamberi de onu sever dedi. Bunun üzerine halk geceyi sancak acaba kime verilecek diye konuşarak geçirdiler. Sabaha çıkınca her biri sancak kendisine verilir ümidiyle koşarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ali bin Ebu Talip nerede dedi. O gözlerinden rahatsız dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ona birini gönderin buyurdu. Bunun üzerine Ali getirildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun gözüne okuyup üfledi, tükürük çaldı ve iyileşmesi için dua etti. Ali'nin gözü iyileşti, hiç ağrı görmemiş gibi oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayrağı ona verdi. Bunun üzerine Ali radıyallahu anh, Ya Resulallah, onlar bizim gibi Müslüman oluncaya kadar onlarla savaşacak mıyım dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onların yanlarına ağır ağır yürü. Sonra onları İslam'a çağır ve Allah'ın hakkı olan ve yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini söyle. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın bir kimseye senin aracılığınla hidayet vermesi senin için kırmızı develere sahip olmaktan daha hayırlıdır dedi. İyilik ve takvada yardımlaşmak. Ebu Abdurrahman Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah yolunda savaşacak birinin silah ve bunun gibi savaş ihtiyaçlarını karşılayan kimse gaza etmiş gibidir. Savaşan kimsenin geride kalan ailesine sahip çıkan da gaza etmiş gibidir. İbni Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine civarındaki Ravha'da develerine binmiş kalabalık bir gruba rastladı. Kimsiniz siz diye sordu. Onlar da Müslümanlarız, sen kimsin dediler. Ben Allah'ın peygamberiyim dedi. Bunun üzerine bir kadın küçük bir çocuğu kaldırıp peygambere, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gösterdi. Bunun haccı sahih midir diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, evet hac edebilir, sana da sevap vardır buyurdu. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Verilen işi gönül hoşluğuyla tam yerine getiren güvenilir Müslüman kasadar, depo görevlisi, bu tutumuyla sadaka veren iki kimseden biri olur. Ebu Rukayye Temim bin Evs ed-Dari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir dedi. Kime dedik? Allah'a, Allah'ın kitabına, peygamberine, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara buyurdu. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Sizden biriniz kendisi için sevip istediğini, kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz.
İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Emri bil maruf, nehyanil münker. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sizden bir kimse kötü bir iş görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalben nefret etsin. Bu imanın asgari gereğidir derken işittim. Numan bin Beşir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den naklederek şöyle demiştir. Allah Teala'nın çizdiği sınırda duran ve sınırlara riayet edenlerle etmeyen kimseler bir gemide yolculuk yapan şu topluluğa benzer. Onlar gemideki yerlerini kura ile paylaşırlar. Bir kısmına geminin üst katı, diğer kısmına da alt katı düşer. Kura neticesi olarak aşağı yerleşenler su almak için çıktıkları vakit üst kattakilerin yanından geçerler. Bunun üzerine hissemize düşen yerden bir delik açsak da yukarıdakileri rahatsız etmesek derler. Eğer üst kattakiler onları istediklerini yapmakta serbest bırakırlarsa hepsi helak olur. Şayet onları bu tehlikeli işten men ederlerse kendileri kurtulduğu gibi onları da kurtarmış olurlar. Müminlerin annesi Cahş kızı Ümmül Hakem Zeynep radıyallahu anha anlatıyor. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem korkudan benzi atmış bir halde yanıma girdi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Yaklaşan büyük felaket yüzünden Araplara yazık olacak. Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şu kadar yer açıldı dedi ve, ve baş parmağıyla şehadet parmağını kavuşturup halka yaptı. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, içimizde iyiler olduğu halde de başımıza felaketler gelir mi dedim. Evet, fısk fücur çoğalırsa gelir cevabını verdi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yol üzerinde oturmaktan sakının demişti. Ashab, yol üzerinde oturmadan edemeyiz, İşlerimizi orada konuşuyoruz dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yol üzerinde oturmaktan vazgeçmiyorsanız bari yolun hakkını verin dedi. Ya Resulallah, yolun hakkı nedir dediler. Haram şeylere bakmamak, geçenlere sıkıntı vermemek, selam almak, iyi olan şeyleri emredip kötü şeylerden nehyetmektir buyurdu. Ebu Said el-Hasan el-Basri'den rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir.
Aiz bin Amr radıyallahu anh, Ubeydullah bin Ziyad'ın yanına girdi ve "Oğlum, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den yöneticilerin en kötüsü idaresi altındakileri aşağılayandır dediğini işittim. Bunlardan olmamaya çalış" dedi. İbn Ziyad Aiz'e, "Sen otur, zira sen Resulullah'ın arkadaşlarının döküntülerindensin" dedi. Aiz bin Amr, ashab içinde değerli değersiz ayrımı yapılamayacağından şöyle dedi. Onların döküntüleri mi olur? Döküntüler onlardan sonrakiler veya onlardan başkaları arasında olur dedi. Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emredersiniz ve kötülüğü yasaklarsanız ya da Allah Teala size azap gönderir. Sonra Allah'a yalvarırsınız fakat duanız kabul edilmez. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Cihadın en üstünü zalim yöneticiye karşı adaleti dile getirmektir.